Yunus Emre'ye geldik.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Güzel. Yunus Emre, Tapduk Emre burada. Hepiniz buyurun gelin. Her yer çok güzel.
Evet Gülce, sendeyiz.
Çok beğendik. Burası huzur dolu bir yer. Lütfen yani gelin, çok güzel bir yer.
Pişman olurlar mı?
Geldik, çok memnunuz. Yani istiyoruz her hafta gelelim. İnşallah haftaya gene nasipse buradayız.
Gelen pişman olur mu?
Hayatta ve kesinlikle.
Asla pişman
Evet Salih.
Çok güzel burası.
Evet Dilek.
Vallahi burası çok güzel. İsteyenler gelebilir.
Evet İbo.
Çıkın çıkın gelin Yazıbaşılar.
Evet Paşa.
Abi burayı anlatamam size.
Yaşamalısınız.
Burayı anlatamam. Yaşamalısınız. Bakın şurayı. Yunus Emre'min olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Anlatamam size ben böyle bir şey. Hocam yanımda. Nebi hocam. Zikirlerimiz, ilahilerimiz.
Benim sorunum yok oğlum, Allah aşkına ya.
Burayı gelmelisiniz. Bir görmelisiniz burayı.
Buraya gel Vedat.
Seyretmelisiniz.
Evet Gökhan, sen ne diyorsun?
Yunus Emre'ye hoş geldiniz. Buraya devamlı gelmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Evet. Konuş.
Evet.
Emre nasıl? Emdiriyor.
Narin.
Evet efendim.
Fazla oyalanmadan.
Tamam. Yunus Emre'ye geldik.
Burası öyle bir şey ki burası mübarek bir yer. Buraya gelen feyzini, bereketini alır. Yani burada dua yapan o duası kabul olur. Çünkü Yunus Emre.
Gelen pişman olur mu?
Olmaz, asla olmaz.
Yani çorbayı kapacaklar yine gelenler.
Belki ben buraya 100 defa geldim, 50 defa geldim garanti.
Allah herkese nasip etsin.
Allah herkese. Haftaya da geleceğiz. Yani cemaat hazırlıklı olsun. Haftaya gene geleceğiz. Kırmayacağız çünkü onları bırakmayacağız artık. Onlarla beraber geleceğiz. Bir araba tutacağız, geleceğiz.
Transporter var ya.
Ondan sonra başka yerlerde. Bu sene en azından 3-4 tane yere gideceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah inşallah.
Görüşürüz.
Evet Hüseyin.
Arabamız var ya, İzzet Çelik var.
Allah razı olsun hocamızdan.
Uygun bir fiyatla getiririz.
Bizi buralara kadar getirdi. Niyetimiz yoktu. Akşam sohbetimiz vardı dün akşam. Sohbet bittikten sonra böyle bir karar verildi. Allah şükür olsun geldik. Burası ebedi bir yol. Burası doyulmaz. Buraya 100 kere de gelsen, 1000 kere de gelsen doyamazsın. Çünkü burada mübarekler var. Allah onlar gibi bizi de mübarek eylesin inşallah.
Amin.
Nasipse haftaya Yazıbaşı cemaatimizle haftaya geleceğiz buraya. Daha kalabalık olacağız. Daha güzel olacak inanıyorum. İnşallah daha hazırlıklı geleceğiz. Bugün geç geldik biraz. Haftaya sabah biraz erken geleceğiz. Sohbetlerimiz olacak, zikirlerimiz olacak, gezilerimiz olacak. Güzel bir şeyler olacak inşallah.
İnşallah.
Şöyle bir etrafı çek, görsünler güzelliğini.
Evet.
Etrafı bir çek.
Çok değişti. Burası değişti. Eskisi gibi değil.
Evet Tugay, sen ne diyorsun?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Rabbim Rabbimize hamdolsun böyle yerlere geldiğimiz için.
Dur sallama
Herkese nasip etsin. Buraları çok güzel. Gelip gezmek lazım.
Görmek
Yani gelip görmek lazım böyle yerleri. Rabbim herkese nasip etsin. Böyle yerlere gelmeyi.
Amin. Amin. Amin.
Güzel ya.
Sana bir konuşma yapmak.
Bunu burada mı kalsın?
Yapmayacağım.
Sordum hadi sanki danaya yatıracağız bunu. Şimdi Şafak kardeşimiz de İlerleyen zamanlarda göreceksiniz.
Yavuz kolumu sallama.
Daha meyilli olacak.
Evet.
Daha cesaretli olacak. İnşallah Rabbim daim eylesin.
Sarık marık cübbe geleceğiz ona inşallah.
Yok yok.
Daim eylesin. Şimdi biz bu yola aldık onu.
Onu geçelim.
Bu yola aldık onu. İnşallah nasiplerimiz de açılacak.
İnşallah.
Çünkü çok mübarek yerlere geliyoruz. Nasıl nasip açılmayacak?
Yani inşallah.
İşte adamımız bu.
Adam da var zaten.
Var. Adam cüsseli abi. Var adamda. Bak.
Buraya geldiğimiz için çok memnunuz. Allah hepsinden razı olsun. Getirenden götürenden Allah razı olsun. Rabbim inşallah feyizli geçmesi nasip eder.
Sizden de Allah razı olsun. Amin. Amin.